Sekizinci tema, Bilim ve Teknoloji. İNTERNET. Öğrenmek istediğim şeyi bulmak için tıklarım. Neyse o şey kısa zamanda damlar ekrana. Yine saniyeler içinde dileğim, dostluğum ulaşır karşı tarafa. Kısaca ekranda uygarlığın birikimi parıldar, yani internet bir bilgi sunar, bir uçsuz bucaksız okyanus, dal dalabildiğin kadar. M. Güner Demiray. Sekizinci tema, Bilim ve Teknoloji. İNTERNET. Öğrenmek istediğim şeyi bulmak için tıklarım. Neyse o şey kısa zamanda damlar ekrana. Yine saniyeler içinde dileğim, dostluğum ulaşır karşı tarafa. Kısaca ekranda uygarlığın birikimi parıldar, yani internet bir bilgi sunar, bir uçsuz bucaksız okyanus, dal dalabildiğin kadar. M. Güner Demiray.